Ege'yi sona bırakalım. Label'ı sona bırakalım. Baneva ALLAME sona bırakalım. BATUFLEX, Hot. Şöyle dinlek o zaman ya. Ne var Cengizhan? Bakayım. Mörne'yi kapatdım. Kapatmadım ya.
Hasımlarım fısık ama dostlarımız az. Tek gecelik karılar abilerinden daha has. Sürtüklere vermiyorum ikinci bir şans, çünkü kolay kadınlardan alamıyorum ki has. Boyum kısa ama 1.80 manitalarım. Zula'da değil benim evde bütün makinalarım. Evinden çıktığında her deliye dikkat etmelisin. Seni bir gecede hasım değil karım yaparım. Sarışınlar çat çat bana hepsi okey.
Bu kim abi? Çiko abim bu. Sarışınlar çat çat.
Çiko rapçi değiller zincanlı jokey. Çekiyorum tetik çekmem kokey. Her şey gerçek kolpa yok. Sokakları döküyorum ticarete, haram dediğiniz parayla 10 kardeşe bakıyorum. Siz de gelirseniz bir gün bana ziyarete, yatakta da sokakta da hep teke tek atıyorum.
Ha ha ha, bize şaka yapanlara selam asımlara, Anadolu Zaza. Ha, basar bütün takımlara, geçer kayıtlara, Anadolu Zaza. Ha, veri piyasaya göm, bütün asımları göm, bura Anadolu Zaza. Bura Anadolu Zaza.
Oğlum yürü bakalım, Acun gibiyim sigara fena yeni kanalım. Seni sikime takmam olsa da sakalın, kemik yardı duası kabul olsa çakalın. Kolpa bazı rapçilerin alayı, sokakları salıp bence yapmalısın balayı. Gelirseniz mahalleme tanırsanız babayı, patlak balonsunuz artık kaçırdınız havayı.
Tek teker üstünde sürüyorum süper moto, sana benden önce vuramaz ki süper loto. Çekin koko, yaşamadınız mahallelerde çekin foto. Of of of, cesimin yok kaliteli keko. Daykolarım ulaşır açık telefon alo. Kaslı kollarım yok baba 96 kilo, sizi para gibi bozarım yapamazsınız ego.
Ha ha ha, bize şaka yapanlara selam asımlara, Anadolu Zaza.
Ha ha.
Ha,
Basar bütün takımlara, geçer kayıtlara, Anadolu Zaza. Ha, veri piyasaya göm, bütün asımları göm, bura Anadolu Zaza. Yeah, veri piyasaya göm, bütün asımları göm, bura Anadolu Zaza.
Bize göre hava hoş, paça bir tıraş, Panamera Porsche, dönüyor da şaş, Mobese'ye poz, veriyor da daş. Bir senelik rush, bir ömüre eş. Yazmadım yaşamadan ıh kafa leş. Katladım paraları vum Marrakeş. Patladım atmadan tek bir ateş. Görmedim duymadım uyuyorum. Gece yarıları şeytana, benimle oynama takılama kervana. Lan oğlum aynen biz biniyoruz faytona. Çilo reis rastgele çıkıyoruz meydana. Adımı yaz bir kenara hergele. Yaşadım asfalt kader hep bu sahnede. Benim ağzımda her zaman besmele. Yürüyorum bu sokaklarda ben ezbere. Ale.
Ha, bize şaka selam asımlara. Ha, basar bütün geçer kayıtlara. Ha, verip asımları göm bura. Yeah, verip asımları göm bura.
Göm asımlara El Musto Emlisa. Yorumsuz klasik şarkı. Açıp dinlenebilir yok bence. Arda.
Gösterdim çaba bence çok fazla. Bulamadım senden yok başka.
Böyle mi ilerleyecek?
Dönüyor yine de bak dünya. Kalmasın heves kursağımda. Salına salına gel. Gecenin içinde et beni dert. Oluruz istersen biraz eder. Bakınca düşündüm buna değer. Konuşur el alem ne derse der. Kayışlar kopsa da elindeler. Sensiz huzur inan daha beter. Bana salına salına gel. Bir ihtimal kalır her yol sonunda. Düşelim yine aynı tuzağa. Rüzgarı arkasında, hüzne perde çeker her bir tonda. Kalma benle ama beni anla. Bizim gibi inan yok milyonda. Ara hadi benim gibi bul bir başka. Tane tane konuştum anla. Burada değilse başka bir boyutta. Gör beni kayan yıldızlarda. Tut dilek her gece olduğunda. Salına salına gel. Yansıtır beni öyle zor ki gitmesi. Salına salına gel. Gecenin içinde et beni dert. Oluruz istersen biraz eder. Bakınca düşündüm buna değer. Konuşur el alem ne derse der. Kayışlar kopsa da elindeler. Sensiz huzur inan daha beter. Bana salına salına gel. Gidip arama huzuru orada burada, sana derman olmaz ki başka kolda. Ben seni bırakmam hiç, söz bir daha gitmem, işim olmaz başka tuzaklarda.
Güzel şarkı abi, evet, teşekkürler Emlisa'ya. Evet. Hot.
Yanıyor soba.
Mi cuero, vengan a ver Murda.
Hot çok kat yanıyor soba. Cepte cash yürüyor topal. Mami daş vücudu doğa.
Pero coño, Espanquito, suéltame la pita.
Hoşsun çok mami, hoşça kal. Hoşça kal. Hoşsun çok mami, hoşça kal.
Kal.
Hoşça kal.
Kal.
Hot like biber, çok hot mangal. Bilekte Wimbledon like Nadal. Body'si killer, bir femme fatale. İş var bende o sanki bakkal.
Önder abim fena droplamış Önder abim.
Tanja yalı kavak. Paltoranda kayak. Dağıt baby dağıt. Zaten kulübü etti haşat. Yerli plaka araç kaçak. Shawty maybe maça.
Ah.
Bachata ya kıvır kalça. How low can you go kız alçak.
Kalça.
At çok kat yanıyor soba.
Ba.
Cepte cash yürüyor topal.
Ba.
Mami daş vücudu doğa.
A. A.
Hoşsun çok mami, hoşça kal. Hoşsun çok mami, hoşça kal.
Hoşça kal.
Hoşça kal.
Hoşça kal. Kal.
Hoşsun çok mami, hoşça kal.
Kal. Kal.
At çok kat yanıyor soba. Cepte cash yürüyor topal. Mami daş vücudu doğa. Hoşsun çok mami, hoşça kal. Üç Japon manita iş Nisan.
Ah.
Arabada mihriban çalıyor paramdayım gülüm ama businessman. Yani hiçbir an his yok vicdan. Selfie çak mami kokpitten, yani kokpitten mami bonsiman. Gözümdesin hep sanki optisyen, yani optisyen. Shawty 10 milyon. Kalk hele yavrum dansa. Fly outfit'i Lufthansa. Backshot giriyor transa.
Transa.
Rahat ol mami descansa. Hat çok kat yanıyor soba.
Kasa.
Cepte cash yürüyor topal. Mami daş vücudu doğa. Hoşsun çok mami, hoşça kal. Hoşsun çok mami, hoşça kal.
Hoşça kal.
Hoşça kal.
Hoşça kal.
Hoşsun çok mami, hoşça kal.
Hoşça kal.
Hoşça kal.
Hoşça kal. Kal.
Nefo, Alora Beach, Paşa, Itsa Yalıkavak, bilmiyorum yani Alaçatı'da Noche, Wow.
Nifo.
Kali Beach, Bro Summer Garden. Gacılar buna da sallamazsa artık ben bilmiyorum Nefo, valla salın beni yani.
Wow.
Ha?
Gacılar salladım abi.
Hoşsun çok mami, hoşça kal. Hoşsun çok mami, hoşça kal.
Abi şadiler gacılar salladı mı?
Hoşsun çok mami, hoşça kal. Hoşsun çok mami, hoşça kal.
Abi gacıların sallaması çok önemliydi bu arada. Gacılar sallamadıysa olmaz yani. Abi Aviye, Batuflex, Orko, Narko, Juju. Seni de ENG, Narko, Eric, Tom. Yes. International Rap.
Goeie Juju, Statik Juju, super kalite Juju.
Juju. Saçı Juju.
Goeie Juju, Kafa is leş wegen Juju, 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 Juju,
Juju. Para servet, mask survet. Ben in İstanbul, gooi met flex. Hilton Hotel, häng mit der Gang. Gooi ik auf Dremel, krieg die Lunette. Arabic DD, Fahndung in TV. Ninja op ben ik DW. Nachts onderweg wegen TB. Gooi im Ghetto, hörten Sirenen.
Getto.
Heute reise ich die Welt, denn ich will sehen. Fresher Türke aus GE. Gooi Roll Juju.
Juju.
Statik Juju. Super Qualität Juju.
Juju.
Gooi Roll Juju. Kafa is leş wegen Juju. Juju, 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 Juju.
Kızların kafa güzel, cüzdanım geniş, parayı gördü sormadı ne iş. Life is painful, çoğunu üzer, bereket geldi geliş o geliş. Avimi Rolex turkuaz ondu yat manzara, bütün boğaz ithal motorlar sordu ve is that. Bende dil yok ama var 1000 dolar. Kafada GG cap, senin CV cap, Nifo orijinal hem copycat. Orço avi Batu flex dry Türkos ihbar et polise.
Gooi Roll Juju. Statik Juju. Super Qualität Juju. Gooi Roll Juju. Kafa is leş wegen Juju.
Sipariş yola çıkmış.
Juju, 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 Juju.
Turku is lang voet als intimidatie. Hoe ik het prik lijkt wel een vaccinatie. Blond en brunet zoekt naar variatie.
Çok güzel olmuş abi. Allame'ye geçtim. Ira. Ömer Çelik'ten gelmiş klip. Hasiktir. Güzeldir o zaman. Korkarım.
Sanki mestalaba, öfkem içer pasiflora. Her gecem aynada alabora. Suretim Ankara kadar soğuk.
Olay bu trap amına koyayım.
Zihnimdekiler diaspora. Kimi zodyak kimi Drakula. Dirilirken sorgular beni. Delirirken kaybediyorum acı bildiğim her şeyi kabul ediyorum onu sarılarak her gün. Sanki vampir ama her yer perde. Yeterince anı ver deste. Bu kadar tanıdık çok stresli ya. Bu kadar olmasa hayat aheste. Toplum boka endeksi. Okulun sağlamadı böyle doktrin, böyle bir meslek gördüm. Yeterince boş insan, bedelince dost makul. Üzülünce hoş insan, tecrübelerimle sabit. Laftan anlamaz insan, günahlarımıza layık. Canın acıyınca insan, acımayınca arif.
Ah.
Koza, çukur, ana rahmi, ne dersen de. Cennet, cehennem beyninin algı seviyesinde.
Ne?
Mana ve madde anlamsızlaşıp ederirite. Aidiyet bağım bu, fail aramak niye? Gülümseyerek bu kara kapıdan geç.
Ne?
Cehennemin adlandırdığında iğrenç. Yan, susa iç ateşi seba. Popülasyonu zarar, adaletiniz palavra. Gülümseyerek bu kara kapıdan geç. Cehennemin adlandırdığında İğrenç. Ya susa iç ateşi seba, popülasyonu zarar, adaletiniz palavra.
Switch mi var? Yapma ananı sikeyim kulübe bak. Switch mi var? Aydınlık geliyor. Aydınlık kurtaracak şimdi her yeri bence.
Dağılın bu deli karın ağrılarınıza, ilaç huzurunuz alın yazınıza, para olmuş ilah emara gir orada tek nöron varsa hadi mina.
Bütün ölü ruhlar beden.
Ruhuna tadilat bedenini imar. Güldürme beni, çıldırmamak elde mi? Kaçma peşinde dert evreni, içinde doğduğun günden beri. Kes gözyaşlarını ekseri, ben konuşurken titremesin elin. Doğanla ölene çağrı yok şu anda, geçmişe müdahalen gibi. Koza, çukur, anarahmi, ne dersen de. Cennet, cehennem beyninin algı seviyesinde. Mana ve madde anlamsızlaşıp
Abi atın üstündeyken Dolunay klibi geliyor. Enes Batur Dolunay klibi geliyor aklıma ya.
ederirite. Aidiyet bağım bu, fail aramak niye? Gülümseyerek bu kara kapıdan geç. Cehennemin adlandırdığında iğrenç. Yan, susa iç ateşi seba, popülasyonu zarar, adaletiniz palavra. Gülümseyerek bu kara kapıdan geç.
Oğlum atı burada oynamaya nasıl ikna ettiniz? At nasıl ürkmüyor oğlum?
Palavra. Gülümseyerek bu kara kapıdan geç. Cehennemin adlandırdığında iğrenç. Yan, susa iç ateşi seba, popülasyonu zarar, adaletiniz palavra.
Aydınlık sarmayacak mı her yeri? Karanlık hakim şu an. Tamam felaket falan geldi. Mesih Deccal inmiş. Tamam aydınlık. Kadın her yeri çiçek açtırmayacak mı? Hasiktir. Dünya yarra yemek di oğlum. Anladınız mı klibi? Artık diyor iyilik yok diyor amına koyayım. Dünya artık çok sikindirik bir yer diyor. Karanlığa gömülmüş diyor. Felaketler başlıyor amına koyayım.
İğrenç. Yan, susa iç ateşi seba, popülasyonu zarar, adaletiniz palavra.
Adaletiniz palavra. Güzel. Severiz. Klip bana sus pus vibe'ı verdi. Göz gözü görmüyor herif. Burada da şey vardı ya. Bu da Ömer Çelik'in değil mi bu klip?
Göz gözü görmüyor hep pus.
Bu klip de Ömer Çelik miydi?
Takipteler, ses etme sus. Durma git enerjini kus.
Yazmıyor.
Zaten çok soğuk etraf.
Evet, Bane ve Dal var abi. Bane ve müziğe ara vermişti. Geri dönmüş. Bakalım.
Alaka sıfır.
Kaderim sana bağlı. Ne kadar gözüksem de iddialı. Tek bir ihtimal yanımda gelmen lazım.
Bakalım.
Diyar diyar. Benle rüyalara dal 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 dal. Ancak öyle buluşabiliriz. Rüyalara dal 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 dal.
Müziğini bayağı değiştirmiş Baneva.
Seni sıcak bir kalp ısıtabilir.
Sert okumazsa bayağı değiştirmiş.
Rüyalara dal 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 dal. Belki böyle kavuşabiliriz. Tek bir ihtimal bana bir ömür sen lazım. Diyar diyar. Bebeğim en ince detayı. Aklımda hep senli rüyaların. Olsa da bu hisler geceye ait. Sana dünya açık bir renkte haydi. Orada hep günün en erken saati. Çalıyorum raftaki en eski plağımı. Düşlerim derin ve pelesenk belde. Sen dolu ne varsa geleceğe dair. Ne zarar ne de kar. Varsan önemli değil. Ne zaman ne mekan. Kıskanır onlar hep fitne sözlerle tuzak. Yeter ki kalalım o kem gözlerden uzak. Kaderim sana bağlı. Ne kadar gözüksem de iddialı. Tek bir ihtimal yanımda gelmen lazım. Diyar diyar. Benle rüyalara dal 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 dal. Ancak öyle buluşabiliriz. Rüyalara dal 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 dal. Seni sıcak bir kalp ısıtabilir. Rüyalara dal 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 dal.
Güzel olmuş abi. Eline sağlık Baneva abi tekrardan. Aşkım Allah kurtarsın.
Evet, şimdi lvbel C5 baba. Bow, bow. Ha, selam dedim canım, nerelerdensin sen, gel arkadaşın dinlensin. Sponsor benim, hep bendensin. Tamam tamam, beni hiç sevmezsin. Yaptım beynime depremler be. Böyle bir şey yok hiç filmlerde. Aklım fikrim başka yerlerde. Yine yazarım beni engellerse. Engelleme beni hiç.
Bebeğim beni engelleme.
Engelleme. Takıldı iptallere. Bağladım iptallere. Ha, gönderdim ona alev. Yazdım sonradan nasılsın?
Alev.
Dedi ki bana iyi. Yeni sevgilimden ayrıldım.
Wow.
Aşkım Allah kurtarsın seni, aşkım Allah kurtarsın. Ben kırmızı başlıktaki kızla konuşan oradaki kurtlardım. Hey aşkım Allah kurtarsın seni, aşkım Allah kurtarsın.
Kurtarsın. Allah kurtarsın.
Ben kırmızı başlıktaki kızla konuşan oradaki
Dardanım.
Ben arabayı güzel kullandım, bana yapıştı sanki uğulandım. Sen bana büyü yaptın kızım, sen bana büyü yaptın kızım. Tilki gibiydin kurnazdın, ben sana uzun fara açtım. Sen bana baka kaldın kızım, sen bana baka kaldın kızım.
Kaldın.
Aşkım Allah kurtarsın seni, aşkım Allah kurtarsın.
Kurtarsın.
Ben kırmızı başlıktaki kızla konuşan oradaki kurtlardım.
Olay bu.
Hey aşkım Allah kurtarsın seni, aşkım Allah kurtarsın.
Kurtarsın. Kurtarsın.
Ben kırmızı başlıktaki kızla konuşan oradaki kurtlardım. Aşkım Allah kurtarsın seni, aşkım Allah kurtarsın.
Kurtarsın. Aşkım Allah kurtarsın.
Ben kırmızı başlıktaki kızla konuşan oradaki kurtlardım. Hey aşkım Allah kurtarsın seni, aşkım Allah kurtarsın. Ben kırmızı başlıktaki kızla konuşan oradaki kurtlardım.
Den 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 den. A a a a akto. Akto. Olay budur abi. Olay budur. Olay gerçekten budur. Abi Ege Jordan logosu diye bir şarkı. Yes. Release Day'imizin son şarkısı abi.
Influence kızlarla makarnalar karidesti. Rhyme'larım çok iyi, bu yüzden yaptırdılar bali testi. Ben henüz bir tane kıza bile katlanamam, 6 tane kız mı?
<laughs> Bumbayarak.
Hisseler yukarıda, hayır asla inmiyorum. Şu ara araçlar Alman değil ise bilmiyorum. Sikiyim Türkçe rapçileri, ben terasta evimde sadece Simge Sağın dinliyorum. Umurumda değil bana kim ne diyor. Telefonda garajımsa 7 geçiyor. O kız bakire değil sanırım Baker, çünkü her gece mercimeği fırına veriyor. Gangsta rapçilerin üzerine işedim. Sizinkiler filmde ve ihtiyacı gişedir. Boktan şarkına silahlı reels çekeceğine hayırlı evlat ol, şimdi sigortalı işe gir. Yok kitap beşimde, arkasından söv ama sonrasında kardeşimde. Senle sorunum yok, bütün sorun kardeşinde. Sen orospu çocuğusun doğal olarak kardeşinde. Şirket büyük Dudu'nun şatosu gibi. Arabamız bir ekip otosu gibi. Beni tanımadan eleştirir o kız, tanışınca açar bacakları Jordan logosu gibi. Şirket büyük Dudu'nun şatosu gibi. Arabamız bir ekip otosu
Abi mesela Jordan logosunu amına koyayım nasıl bağlayabilirsin ya? Aa zil çalıyor. Gel bizim yapayamcık. Barış. Tamam. Ya nasıl Jordan logosu bacağı açıp güzel yani görüş açısı.
gibi. Beni tanımadan eleştirir o kız, tanışınca açar bacakları Jordan logosu gibi. Ya sen borsa kaplanı yapan çocuk değil misin? Doğru yaptım ama senin için yapmadım. Bulursam bir şeyler falan hemen bana paslayın. 31 sonrası Ferhat Göçer gibi yastayım.
Yastayım.
Dışarıdakiler gidip içeriyle görüşür. Matematik bilmez ama çok parayı bölüşür. Batmanlı dostlarım iki duman üfler ve sigaradan sonrasında Batman'e dönüşür. Hakkımda haberler ve diyorlar ki deli seni. Denk düşeriz bir yerde, konuşma ileri geri. Kız Miley Cyrus şarkı ise Wrecking Ball. Yani toplarımın üstünde yapar ileri geri. Wow. Şirket büyük Dudu'nun şatosu gibi.
Arabamız bir ekip otosu gibi. Beni tanımadan eleştirir o kız, tanışınca açar bacakları Jordan logosu
Yok lan, arada böyle şey yapmayı seviyorum. Rapçilerin sonundaki kafiye ne amına koyayım. Kafiye tahmin etmeyi seviyorum.
gibi. Şirket büyük Dudu'nun şatosu gibi. Arabamız bir ekip otosu gibi. Beni tanımadan eleştirir o kız, tanışınca açar bacakları Jordan logosu gibi.
Katla 5 lazım o zaman. Bakalım abi. Adamlar sanatçı olduğu için adamlara bir şey diretemiyoruz abi. Abi bunu yapın kesin mi? Bu ne kanka? Kovaksan bir şey.
Rivolgi il guanto all'infuori, gonfia il guanto e inverti il dito medio all'interno del guanto e fai un nodo. Ora tagli la punta di una
Ne yaptı amına